Peki Eda Ece kim?
Ya ben bir şey demeyeyim ya. Çok sinirliyim. Dün gece bir tweet attım.
Kim o? Nedir o? Depremle ilgili bir laf etmiş, bir şey olmuş. Ne olmuş? Ben yakalayamam. Ben Eda Ece kim? Onu da tanımıyorum. Kusura bakmayın. Belki benim cehaletim. Siz tanıyor musunuz? Siz tanıyor musunuz Eda Ece'yi? Kim Eda Ece?
Eda Ece bir oyuncu. Özellikle Fox TV'deki dizilerde
Yasak Elma'da oynuyor herhalde. Öyle mi?
evet, Yasak Elma'da oynayan bir isim. Hanımefendi güzel de bir hanımefendi. Hakkını verelim. Güzel de oyunculuğu var ama
Evet.
yani biraz hani amiyane tabirle diyor ki evet, şu anki konuşulan şu.
Ha, ne oldu? Ne konuşuluyor? Şu anda chatte de yazıyor insanlar. Eda Ece'yi konuşmayacak mısınız? Ben kaçırdım. Neyi kaçırdığımı anlamaya çalışıyorum.
Evet. Tamam, şunu şöyle bir konuşma yapıyor. Dün akşam El gecesinde ödül töreninde sahneye çıkıyor. Ona bir ödül veriyorlar. Ve ödül töreninde de diyor ki deprem bölgesinde yaptığımız her şeyi onlar başkaları yapıyor sandı. Sandıktan onu anladık diyor. Yani diyor ki biz diyor yardımlar yaptık diyor ama diyor siz gittiniz diyor iktidarı seçtiniz diyor. Böyle bir cümle diyor hanımefendi.
Atıyorsun.
Evet. Hadi dinleyebiliyorsak dinleyelim.
Bunu demiş mi ya?
Evet demiş.
Dinleyebiliyor muyuz? Var mı onun videosu? Allah Allah.
Görsel mi arkadaşlar?
Veremiyoruz diyor. Sonra bir açıklama yapmıştır herhalde.
Böyle bir cümle
Yapmış mı sonrasında açıklamayı?
yapmış. Demiş ki diyor ki
Şimdi tören bitti. Eve doğru dönüyorum. Ablam
Dur.
işte ben diyor
söyledi de oradan öğrendim.
Ver bakalım bir dakika.
Ben yılın El Kızı ödülünü aldım. Ve ben Elle dergisinin Şubat kapağıydım. Şubat kapağıyla yılın el kızı oldum. Ve maalesef o bütün bu felaketlerin olduğu aya denk geldi. O yüzden de hani takdim konuşmamda da ödül alma sebeplerimden birinde de bir duyarlılık vardı. Çünkü biz 3 gün boyunca yalnız kalmış insanların acısını çektik ve iş durdurduk ve elimizden gelen her şeyi yaptık. Orada zaten çok travmalı şeyler yaşadık. Bunu hariç tutuyorum. Ben bir ödül konuşmasında niye depremin kelimesini geçireyim? Geçiriyorum. Çünkü Şubat ayı el kızıyım ben ve onunla ödül alıyorum yani. Buradan alaka çıktı. Yoksa ne alakası var yani? Niye söyleyeyim? Yaptığım iyiliği de söylemem, hiçbir şey de söylemem. Esprimi de yaparım, fikrimi de söylerim. Tamam.
ne alaka yani espri.
Neyse boş ver. Çok da şey yapmayalım. Linç etmemize gerek yok. Boş ver. Madem böyle düşünüyor. Yaptığında da bir terslik görmediğine göre bize de çay içmek düşer. Var mıydı çayım? Çay içelim biz. Biliyorsun böyle durumlarda alıyoruz. <laughs> Hani Diyecek bir şeyimiz yok yani. Peki Kenan, bozma moralini ya. Toparla. Bak ekip gayet iyi gidiyor. Çok iyi gidiyoruz. Şey yapma.
Evet.
Zaten şimdi önümüzdeki günlerde bir belgesel de geleceğiz yani. Yeni belgeseller yapacağız. Deprem bölgesiyle ilgili dosya hazırlıyorsun sen herhalde. Onu ne zaman yayınlarız?
Yani en geç Perşembe'ye hazır olur. Perşembe akşamı çözüm önerisi yerine onu yayınlamayı düşünüyorum. Esnafla konuştum. Lütfü Savaş, Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı, onunla konuştuk. Eşyalarını çıkarmaya çalışan insanlar var. Onlarla konuştuk. Ticaret yapan isimler var. Herkesle mikrofon uzatmaya çalıştık.
Tamam.
Elimizden geldiğince onu hazırlayıp.
Onları merakla bekliyorum ben de. Orayı unutmadık. Gözümüz orada yani. Daha ben de gideceğim. O bizim route'umuzu bir kez daha yapacağım. Yürüdüğümüz yeri bir farklı bir belgeselle hayata geçirelim istiyorum. Önümüzdeki günlerde o da projelerimizden bir tanesi. Peki Başak'la devam edelim. Başak, ya bakın diyorum gerçekten bak hiçbir yerde duyamayacağınız bir program yapıyoruz. Hoşunuza gidiyor mu böyle farklı konular? Futbol konuşuyoruz, bilmem ne hayatın içinden konuşuyoruz, deprem konuşuyoruz. Yani normal haber kanallarında bunlar yok yani hiçbirinde. Görmüyorsunuz yani şeyde. Sadece o bunu dedi, bu bunu dedi. Başka bir şey yok yani. Şimdi Başak, ne haber?
Merhaba, iyiyim, teşekkür ederim. Siz?
Çok teşekkür ederim. CATCH 22 paradoksunu anlatacakmışsın bize. Nedir CATCH 22 paradoksu? İlk kez duyuyorum ben bu arada.
Evet, biraz Türk İngilizcesi oldu.
Ben de kendimi boomer gibi hissediyorum.
<chuckles>
Bak herkes ilk kez duyuyor. Hani bunlar diyorum ki şimdi arkadaşlar diyorum ki biz ne konuşacağız? Siz ne anlatacaksınız? Başak diyor ki abi ben CATCH 22 paradoksunu anlatacağım diyor. Ben de diyorum ha, evet yani.
Aslında başka bir paradoks daha çalışmıştım ama karışık diye onu anlatmadım.
<laughs> Evet yani hani evet CATCH 22 paradoksu tabii ki ya benim her gün yaşadığım paradoksu. Neymiş CATCH 22 paradoksu anlat bakayım. Bir boomer olarak dinleyelim seni.
Tamam. <chuckles> Tamam, anlatıyorum. Ya, temelinde şuna dayanıyor aslında Cüneyt Bey. Sorunun çözülmesi için gereken şey aslında o sorunu zaten çözecek olan şey o sorunun var olma sebebi gibi bir şey. Bunu şöyle anlatabilirim aslında.
Dur bir dakika, ben yaşlı bir insanım, 53 yaşındayım.
Bir <chuckles>
Hemen böyle hızlı dediğin zaman anlamıyorum. Biraz örnek vererek anlat şimdi.
Tamam. Tamam, önce bir temelini anlatayım, sonra günlük hayattan örnekler de ben çıkarttım, onlara değinerek ilerleriz.
<laughs>
Aynı isimli bir romandan aslında bu paradoks adını alıyor. Bu romandaysa şöyle, bir askeriyede, 2. Dünya Savaşı'nda bir askeriyede, pilotların konuşlandığı bir yer var. Burada, pilotlar eğer uçak sürmek istiyorsa bu onları deli yapıyor. Çünkü uçak sürmek akıl işi değil 2. Dünya Savaşı sırasında. Eğer sürmek Uçak kullanmak, evet, biraz heyecanlandım, kusura bakmayın.
Uçak kullanmak da istiyorsun. Sürmek demiyorum. Biraz translation'da lost in translation ama evet.
Evet. Eğer uçağı kullanmak istemiyorlarsa bu onları akıllı yapıyor. Çünkü zaten uçak kullanmak akıl işi değil. Akıllılarsa aslında uçağı kullanmak zorundalar.
Eğer ben uçak kullanmak istiyorsam ve bu beni yani biraz deli yapıyorsa ben girip revire ben uçak kullanmak istiyorum, bu beni deli yapar, bana bir rapor hazırlayın dersem bunu düşünebiliyor olmam da beni akıllı yapıyor. Akıllıysam uçak kullanmam gerekir. Aslında bu paradoksun kelime anlamını aldığı hikâye bu. Biraz beyin yakıyor. Günlük hayattan şimdi örnekler vereceğim.
Peki bunu günlük hayatta ne oluyor?
<chuckles> Tamam.
Evet, biraz günlük hayata gel şimdi. Pilot olmayanlar nasıl?
Günlük hayatta da mesela ben diyelim ki yeni mezun oldum, öğrenciyim ve iş başvurusuna gidiyorum. Bana diyorlar ki sen tecrübesizsin, seni işe alamayız. Ama benim tecrübe kazanmam için bir işe girmem gerekiyor. Aslında bu paradoks tam burada yaşıyoruz. Bir başka örnek verelim. Mesela ben cüzdanımı kaybettim. Cüzdanımın içinde işte kredi kartlarım, kimliğim, her şeyim var. Bankaya gidiyorum, tekrar kart başvurusu yapmak istiyorum. Bana diyorlar ki kimliğini ver ama kimliğim de yok mesela. Bir diğer örnekse mesela pandemi zamanı bunu ben de yaşadım. İşte maskem bitti, markete gidiyorum maske almak için ama beni markete almıyorlar çünkü maskem yok. Bu şey burada. Bir diğer örnekse mesela Pinokyo masalını hepimiz biliriz. Pinokyo birazdan benim burnum uzayacak derse aslında doğru söylemiş oluyor. Bu yüzden burnu uzamıyor. Ama burnu uzamayacaksa da aslında yalan söylemiş oluyor. Bu yüzden aslında burnu uzaması lazım <chuckles> gibi bir şey. Ya da <chuckles> Evet.
Biraz Meksika çıkmazı gibi bir şey yani. Bu aslında yurt dışında şöyle işliyor. Mesela yurt dışına gidenler çok iyi bilirler. Yurt dışına gittiğin zaman banka hesabı açman lazım. Diyorlar ki banka hesabı açman için bir faturaya ihtiyacın var.
Evet, İngiltere'de.
Fatura için adrese lazım, değil mi? Ev tutman lazım. Ev tutmak için de banka hesabı açman lazım.
Hı hı.
<laughs> Yani diyor ki yani orada kalıyorsun şimdi.
<chuckles>
O şeyi kırmak çok önemli. Göçmenler çok iyi bilirler. Şu anda bizi yurt dışında izleyen sevgili beyin göçüne maruz kalmış insanlarımız, arkadaşlarımız.
<chuckles>
Çünkü gidiyorsun yani o ilk şeyi kırman lazım. Yani bir adresin olsun ki banka hesabı açasın. Banka hesabın olsun ki adresin olsun. Yani ondan bir türlü çıkamadığım bir paradoks şeyde.
<chuckles> Evet. O da örneklerimin arasındaydı. Mesela bir diğer örnek de şunu da sayabiliriz. Mesela matematikten anlamıyorum. Hocam bana matematiğimi geliştirmem için soru çözmemi gerektiğini söylüyor. Soru çözemiyorum çünkü matematiği zaten anlamıyorum. Hani anlasam çözebilirim aslında gibi bir şey. Böyle birçok örnek var aslında. Günlük hayatta hepimizin karşılaştığı bir paradokslardan biri.
Bunun adı Catch 22'ymiş, öyle mi?
Evet. Bunun adı Catch 22.
Bilim insanları böyle haber verdi. Peki.
Aynen öyle.
Peki Başak'cığım, çok teşekkür ederim. Yeni paradokslarda görüşürüz canım.
<chuckles> Tamamdır, hoşça kalın.
Kendine iyi bak.
Siz de teşekkürler.
Bugün aslında yayını bitirebiliriz ama Elif'le de konuşalım. Beatles'ın son şarkısını yapay zeka ile tamamlamışlar. Bu arada yapay zeka meselesi videoda da kendini göstermeye başladı. Reels'a bakıyorum mesela, bayağı yapay zeka ile seslendirilen karakterler görmeye başladım. Her şeyde bir şekilde hayatımıza girecek, ele geçirecek gibi gözüküyor. Bu arada Eda Ece tartışması devam ediyor. Acaba bir anket mi açsak? Eda Ece haklı mı? Evet, hayır diye mesela. Açmayalım. Böyle bir ahlaksızlığı yapmayalım tabii ki. Çünkü Eda Ece haksız bana sorarsanız. Hiç orada şeyde ya Eda Ece de yalan mı söylüyor bilmem ne demeyin.
Gözünüzü seveyim. İnsanların siyasal tercihleriyle deprem felaketinde maruz kalmalarını bir araya getirmeyin. Kimsenin bunu yapmaya hakkı yok. Büyük bir terbiyesizlik olarak görüyorum. Eda Ece özelinde değil ama genel olarak böyle görüyorum. Hani aklınızdan geçiyorsa da bari söylemeyin bunu. Ayıp çünkü, utanın yani böyle bir şeyi dile getirmekten.